Hepinize selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım evimi tanıtacağız. Evet. Başlayalım o zaman. Girişimiz böyle, zaten herkes biliyor bunu. Burada güzel çiçekler var. Şöyle ben çok beğendim bu çiçekleri. Birincisi şöyle şuraya koyayım hatta, beyazlı böyle. Bu çiçeğin adını bilen varsa yorumlara yazsın, ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama çok güzel duruyor gerçekten. Koyalım hemen yerlerine. Burada posta kutusu var. Şimdi postalar var. Şöyle göstereyim. Böyle postalar var. Koyalım geri. Şimdi içeri geçelim. Gel. İçerisi böyle arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir tane kamera var. Giriş yeri var. Kapı var zaten. Burada bunları hiçbir şey koyamadım. Buraya şapkamı koydum. Kapatalım. Burada da yine boş süpürge var. Evet. Ve kardeşimin montu ve benim montlarım var bu. Bu yağmurluk arkadaşlar. Bu da normal mont. Böyle burası da. Burası da asansörün olduğu yer. Şöyle göstereyim. Bunu buraya süs olsun diye aldım. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Sadece ses falan var herhalde. Devam edelim. Kapatalım burayı. Ve salon arkadaşlar burası da. Bizim kedimiz var evde. Mia. Adı da Mia. Mia kalk bakalım Mia. Miau. <laughs> Bizim kedimiz de var arkadaşlar. Burada adı da Mia zaten. Yatsın burada. Böyle bir yer var işte. Çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim salonu. Oturma yeri var. Salonda zaten oturma yeri oluyor yani daha çok. Salon burası da normal. Gel. Burada oyun yeri var ve kardeşimin arabası var şurada gördüğünüz gibi. Güzel arabalar. Şöyle koyalım yerine yine. Ve burası da kardeşimin odası. Evet, burası da benim odam. Bakın burada oyuncağım var. Burada onun evi var. Tabaklı böyle. Tabağı bile var yani. Bakar mısınız? Kapatalım. Burada kıyafetleri var ve eşyaları var. Şöyle tabletleri var. Ve bilgisayarı var. Şöyle yerine koyalım. Ve burada da birkaç tane oyuncağı var. Al bakalım. Bu kutuda isimlerini bilmediğim oyuncaklar var ama bir sürü var yani. Şöyle gösterelim. Bulduğumda hep aldım ama en çok beğendiğim şu oldu benim. Şunların üçü. Çok güzeller. Şuna bakar mısınız? Ama en güzeli bu. Çok tatlılar. Şöyle bir sürü var bende. Göstereyim şöyle. Nasıl var mesela? Spor var. Spora gidiyor herhalde. Burayı zaten herkes biliyor. Bunu ne aldığımı bilmiyorum. Burada çilekli var. Çalışkan var. Saçları uçmuş var. Ve bir tane de popit var burada.
Bu oyuncaklar var burada. Patron var mesela. Koyalım. Burada da var yine bunlardan postacı var. Aşçı var. Böyle. Güzel yani, ben çok sevdim. Ve karşımda çantaları ve yatağı var. Ve oturma yeri. Tuvalete geçelim. Burası böyle. Tuvalet de böyle oldu arkadaşlar. Çok beğendim. Burada para şeyi var. Böyle. Burada jacuzzi'miz var. Duş alma yeri var. Bir de ellerimizi yıkama yeri var. Evet. Şimdi üst kata geçelim. Benim odam da orada. Hemen üst kata gidelim. Ve arkadaşlar üst kata geldik. Hemen şuradan başlayalım. Burası havuz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Evet, burayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar, burası çok güzel duş alma yerimiz var. Oturma şey yeri var. Ve burada bir tane para şey var arkadaşlar. Yatağı var işte havuzda yüzmek için. Ve şezlong ve havuzlar var. Buraya ne koyacağımı bulamadım için bir tane havlu koydum sadece. Geçelim. Burada vazo koydum. Çok beğendim bu vazoları bu arada arkadaşlar. Çok güzel. Hemen yerine geri koyalım. Ve burası da mutfak. Mutfağı da tanıtayım. Burada çaydanlıkla zaten görüyorsunuz tepsi var. Bu dolapları açtığımızda şöyle bardaklar var, tabaklar var. Burada tavalar var işte arkadaşlar. Burası fırın var. Burada da birkaç tane bardak var şöyle ikisinden ve tabaklar var. Bakalım. Burada bisküviler var. Burada da un var. Açılmış bu arada un arkadaşlar. Yerine geri koyalım. Çatal, kaşık var. Ve buzdolabı. Şöyle göstereyim içini. Böyle. Ve şimdi burası da benim odam. Tabii burası sadece kıyafet odam arkadaşlar. Şöyle dolap göstereyim. Burada güzel kıyafetlerim var. Çok seviyorum. Burası gerçekten kıyafet dolu arkadaşlar. Şöyle pijamalar var. Dışarı çıkmalık için böyle kışın giymelik şeyler var. Yani burada sadece mayolarım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim mayoları. Şöyle çizgili var. Desenli falan var. Ama en beğendiğim iki tane şu. Bir de şu göbeği açık olanlar arkadaşlar. Bunları yerine koyalım. Ve yine altta da birkaç tane kıyafet var büyük. Burası en dolu olan yeri. Kapatalım.
Gel bakalım kardeşim. Burada normal hiçbir şey yok şimdi. Kutu var. Güneş kremi. Hatta güneş kreminin yanına koyalım bunu. Tamam. Burada yüz bakım şeyleri var. Şöyle malzemeleri. Ve kredi kartlarım ve paralarım var burada da. Böyle burası da geçelim. Çöp var bir tane de. Burası da makyaj odam. Otur kardeşim. Makyaj odamda çok bir şey yok. Burada gözlük var, çantam ve gözlüğüm var. Bu benim hep kullandığım gözlüğüm yani. Diğerleri ve yüzüğüm var. Sonra burada bakım malzemeleri var. İki tane parfümüm var mesela. Bakım malzemeleri var. Burada da bir sürü tokam var. Tacım var. Böyle. Bakım yap. Yani makyaj yeri burası da. Ve burası da benim odam arkadaşlar. Tabletim var. Burada çok tatlı. Kardeşimin de aynısında aşağıda kırmızısı var bunun. Yatağım var. Kalemlerim var okula ders çalışmak için. Suluğum, makinem, yapıştırıcım ve çantalarım var. Çantam bir sürü var arkadaşlar. Şöyle hatta göstereyim. Bir tane böyle çantam var. Böyle çantalarım var. Ve böyle var. En beğendiğim arasında şunların ikisi arkadaşlar. Şu ve şu. Yani çok seviyorum. Şöyle koyalım. Ben genelde okula giderken şunu kullanıyorum arkadaşlar bu arada. Yerine geri koyalım. Benim evim böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.